Hepimiz zaten dikdörtgeni biliyoruz. Ne özellikleri var dikdörtgenin? Karşılıklı kenarları paralel. Yani şu kısa kenarla uzun kenar, bir, bir kısa kenarla diğer kısa kenar birbirine paralel ve uzunlukları birbirine eşit. Şu da uzun kenar D C kenarı, diğer uzun kenarım A B kenarı. Bunlar birbirine paralel ve uzunlukları eşit. Başka ne biliyorum ben dikdörtgende? Bütün açılarım eşit ve kaç derece? doksan derece. Evet, bir de köşegeni var. Nasıl, ne diyordum köşegene ben? Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına diyordum, değil mi? Çizelim. Evet, D'den B'ye çiziyorum bakın. Sonra A'dan C'ye çiziyorum. Evet, çizdim mi? Bu çizdiğim köşegenler A'dan C'ye, D'den B'ye, kare, dikdörtgende nedir? Birbirine eşittir. Ve bunlar birbirini ortalar. Şuraya O noktası dersem tam orta noktada birleşirler. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Birbirini ne yaparmış? Ortalarmış. Evet, dikdörtgenin özellikleri bu kadar. Bütün açıları doksan derecedir. Karşılıklı kenarlar birbirine eşittir ve paraleldir. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir ve bu köşegenler birbirini ortalar. Evet, kare. Kare bütün kenarları eşit olan dikdörtgene denir. Dikdörtgenin özel bir halidir sevgili arkadaşlar. Karenin ne özellikleri var? Yine dikdörtgende olduğu gibi karşılıklı kenarlar paraleldir ama bu sefer bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Ve bütün açıları yine kaç derecedir? Şöyle çizersem doksan derecedir. Yine köşegenlerini çizersem, şöyle karşılıklı köşeleri birleştirirsem, İki tane köşegeni var. Evet, yalnız bu sefer birbirini nasıl ortalar? Dik ortalar. Şöyle dik kesişirler. Köşegenler birbirine eşittir ve birbirini nasıl ortalar? Dik ortalar sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Evet, tekrar edelim kareyi. Ne dedik? Bütün kenarlar birbirine eşit. Bütün açılar doksan derece. Karşılıklı kenarlar paralel. İki tane köşegeni var. Bu köşegen uzunlukları birbirine eşit. Ve bu köşegenler birbirini dik ortalar. Bir özelliği daha var. Ne? Köşegenler açıyı iki eş parça ayırır. kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş olacak şekilde. Tamam mı? Köşegenler aynı zamanda açıyı ne yapıyormuş? İki eş parçaya ayırıyormuş. kırk beş, kırk beş olacak şekilde.
Gelelim ikinci dörtgenimize. Paralel kenar. Evet. Paralel kenarın ne özellikleri varmış? Bakın şu çizdiğim şekil bir paralel kenar. Yine karşılıklı kenarlar birbirine paralel. Karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Ve burada ne özellikler var? Karşılıklı açılar bu sefer doksan derece değil. Dikkat edin, dikdörtgeni biraz ne yapmışım? Şöyleydi dikdörtgende şeklim. Şöyle biraz kıvırmışım. Öyle değil mi? Yani burada A açısıyla karşılıklı açılar birbirine eşit. C açısı birbirine eşit. Sonra D açısı. D'nin karşısında hangi açı var? B açısı var. D ile B'nin de ölçüleri birbirine eşit. Ve burada çok önemli bir özellik daha var. Arka arkaya gelen şöyle açıların toplamı kaç derece? yüz seksen derece sevgili arkadaşlar. Evet, bir de köşegenlerini inceleyelim. Köşegenlerinin ne özelliği var? Şöyle karşılıklı köşeleri birleştiren iki tane köşegeni var. Bakın. Çizersem köşegenler birbirini ne yapar? Şöyle tam ortada keser. Ama uzunlukları birbirine eşit değildir sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Evet. Paralel kenarın özellikleri bu şekilde. İsterseniz tekrar bir tekrar edelim. Ne diyelim? Karşılıklı kenar uzunlukları eşit ve paraleldir. Karşılıkları açı ölçüleri birbirine eşittir. Arka arkaya gelen açıların toplamı şu da olabilir, yüz seksen derecedir. Köşegenler birbirini ortalar. Ama köşegenlerin uzunlukları birbirine eşit değildir. Şöyle sayfayı bırakayım, belki not almak istersiniz durdurup. Devam edelim. Eşkenar dörtgen. Evet. Bu çizdiğimde eşkenar dörtgen. Bakarsınız neye benziyor biraz? Baklava dilimine benziyor değil mi? Evet, eşkenar dörtgen adı üstünde. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bu biraz kare ile paralel kenarın karışımı bir dörtgen sevgili arkadaşlar. Hem kareden özellikleri var hem paralel kenardan özellikleri var. Eşkenar dörtgen dedim. Bütün kenarlar birbirine eşit. Bunu kareden almış mesela. Sonra karşılıklı açılar birbirine eşit. Tıpkı paralel kenarda olduğu gibi. C'nin karşısındaki açı A açısı. Bunların ölçüleri birbirine eşit. Sonra tıpkı paralel kenarda olduğu gibi arka arkaya gelen açıların toplamı yüz seksen derece. Ve köşegenlerini çizelim yine. Şu şekilde. Evet, çizersem köşegenlerini.
Bakın tam gönyemin şu köşesi gibi birleştiler. Yani doksan dereceyle. Köşegenler birbirini nasıl ortaladı? Dik ortaladı. Bakın köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir ama birbirlerini nasıl ortalar? Dik ortalar. Ve burada köşegenlerin tıpkı karede olduğu gibi nasıl bir özelliği vardır? Açıyı iki eş parçaya ayırırlar sevgili arkadaşlar. Şu kırmızı açı, açıyı ne yaparım? otuz altmış derece ise otuz otuz, yetmiş derece ise otuz beş otuz beş olacak şekilde iki parçaya ayırır. Tekrar edelim eşkenar dörtgenin özelliklerini. Ne dedik? Bütün kenarlar birbirine eşittir. Karşılıklı açılar birbirine eşittir. Arka arkaya gelen açıların toplamı yüz seksen derecedir. İki tane köşegeni vardır ve bu köşegenler birbirini dik ortalar. Köşegenler açıyı ilk iki eş parçaya ayırır. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Evet, son şeklimiz yamuk. Evet, ne demekmiş bu yamuk bakalım. Kenar çiftlerinden en az biri paralel olan. Bakın şu D C kenarıyla A B kenarı paralel. Ya da ben bunu şöyle çizebilirdim. O zaman A D kenarıyla C B kenarı paralel olurdu. En az bir tane bu şekilde paralel kenar çifti varsa bu, bu geometrik şekle ne diyorum ben? Yamuk diyorum. Yamuğun çok fazla bir özelliği yok. Birinci özelliğim ne? En az bir kenar çiftim paralel olacak. İkinci özelliğim ne? Paralel olan kollar arasındaki açıların toplamı yüz seksen derece. Yani şu paralel kollar, kollar arasında ne var? D ile A'nın toplamı yüz seksen derece. C ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir. Tamam mı? Yine bunun İki tane nesi vardır? Şöyle çizersem köşegeni vardır. Köşegenler birbirini ortalamaz ya da dik kesmez. Sadece iki tane köşegeni var. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Evet, yamuk en az bir kenar çifti paralel olan dörtgene ne diyorum ben? Yamuk diyorum. Ve paralel kollar arasında kalan açıların toplamı yüz seksen derecedir diyorum. Burada A ile B mesela. Şeklim böyle olursa da D ile C'nin toplamı yüz seksen derecedir. Evet, bunları bir tabloda birleştirirsek.
Evet. Şöyle bakalım gözüküyor mu? Şimdi bütün kenar uzunlukları eşittir diyor. Dikdörtgenin bütün kenar uzunlukları eşit mi? Hayır. Hangi, hangi çokgende var bu? Dörtgende, karede. Başka? Eşkenar dörtgende, paralel kenarda yok, yamukta yok bu özellik. Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Hangisinin? Dikdörtgenin, sonra paralel kenarın. Devam edelim. Bütün açı ölçüleri eşittir. Dikdörtgenin bütün açıları eşit doksan derece. Karenin bütün açıları eşit doksan derece. Başka var mı? Yok. Karşılıklı açı ölçüleri birbirine eşittir. Bu hangisinde var? Eşkenar dörtgen ve paralel kenarda var. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paraleldir. Bu sadece yamuğa özgü bir özellik. Evet, bunu işaretliyorum. Karşılıklı bütün kenar çiftleri paraleldir. Dikdörtgende var. Evet, karşılıklı bütün kenar çiftleri dikdörtgende paraleldir, karede paraleldir, eşkenar dörtgende paraleldir. Yine paralel kenarda bu özellik vardır. Köşegen uzunlukları eşittir. Evet, köşegen uzunlukları hangisinde eşitti? Dikdörtgende eşit, karede eşit. Başka var mı? Yok. Devam edelim. Köşegenler birbirini ortalar. Evet, köşegenler dikdörtgende birbirini ortalar, karede birbirini ortalar. Köşegenler birbirini ortalar. Başka eşkenar dörtgende birbirini ortalar. Yine paralel kenarda birbirini ortalar. Köşegenler birbirini dik ortalar. Hangisinde vardı bu özellik? Karede dik ortalar, bir de eşkenar dörtgende dik ortalar. Köşegenler iç açıları iki eş parçaya ayırır. Hangisinde vardı bu özellik? Karede ve eşkenar dörtgende vardı sadece. Evet, tablonun tamamını şöyle yansıtırsam sevgili arkadaşlar, bu da özelliklerin tabloyla gösterilmiş hali. Evet, bugün sizlerle dörtgenlerin, özel dörtgenlerin, dikdörtgen, kare, eşkenar dörtgen, paralel kenar ve yamuk özelliklerini inceledik. Kenar, köşegen ve açı özelliklerini inceledik. Bunları bol bol tekrar edin. Bu konuyla ilgili bol bol sorular çözün. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.